Merhaba sevgili yay burçları. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bu hafta bakalım neler olabilir hayatınızda. Zamansız bir zaman için açıyorum biliyorsunuz ki hep. İstediğiniz bir hafta için dinleyebilirsiniz. Kılıç ikilisi, asa dokuzlusu, asa altılısı ve kupa kraliçesi kartları çıktı bu hafta için. Şimdi kılıç ikilisi ve asa dokuzlusu sizsiniz. Asa altılısı ve kupa kraliçesi de karşınızdaki kişi olarak görünüyor. Hatta şöyle gibi hissediyorum. Birinin bir zaferi, bir başarısı var. Yani bu hafta biri bir başarıya gidiyor. Ve siz asa dokuzlusuyla onun o başarısına şahitlik ediyorsunuz sanki. Ve o kadar çok yorulmuşsunuz ki şey diyorsunuz. Yay, pes etmeyeceğim. Yani kendinize şey diyorsunuz. Pes etmeyeceksin yay. Pes etmeyeceksin. Deyip böyle kendinizi biraz daha dirençli hale getiriyorsunuz. Sanki yapacağınız şeye karşı, ilerleyeceğiniz yolda ilerlemek için biraz aynı zamanda. Ve kılıç ikilisiyle biraz daha fazla zihinsel takılıyorsunuz. Yani duygulara yer yok anladığım kadarıyla. Şey diyorsunuz, hem zaten bu asa altılısı kartındaki kadın da hani bu diyorsunuz ki yani bu zaferi kazandı o ve sonrasında kupa kraliçesi kartı çıkıyor. Yani duygularını rahat bıraktı. Ama şu an ben duygusal davranamam. Yani onun gibi zaferi elde edene kadar duygusal davranamam. Bu yüzden zihinsel davranmalıyım ve duygularımı bastırmalıyım şeklinde bir tema var burada sevgili yaylar. Yani peki duygularınızı gerçekten bastırmalı mısınız ya? Şeytan kartı çıktı. Duygularınızı bastırmak sanki sizin çok kolaylıkla yapabildiğiniz şey olduğu için onu yapıyor görünüyorsunuz. Ne yapmalısınız peki? Para sekizlisi. Şöyle, evet, şöyle <laughs> duygularınızı bastırmakla ilgili değil. Şöyle duygularınız da var, yaptığınız işi de yapıyorsunuz. Şöyle yani duyguları bastırmaktan, arkaya itmektense hem o duyguları yaşayıp hem de onu işleyebilirsiniz. Yapacağınız işi yapabilirsiniz. Yani işte 7/24 o işi yapmıyorsunuzdur sonuç itibariyle. Eğer bir şeye odaklandıysanız onu 7/24 yapmıyorsunuzdur. En nihayetinde işte 5 saat çalışıyorsanız diyelim bir yarım saatte oturup ağlayın, ağlayasınız varsa. Yani bastırmayın duyguları. Bu biraz yorucu hale gelmiş çünkü sizin için. Duygularınız şey diyor, yani yay beni çıkart ortaya diyor gibi bir şey hissediyorum. Evet, böyleydi sevgili yaylar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz hala abone olursanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bireysel danışmanlıklar için de Instagram ve mail adresim açıklamalar kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın yaylar.